Hamınıza salam dostlar. Bugün sizlerle yeni bir oyunla karşınızdayız. Bu kaykay oyunudur. Bildiğiniz gibi. Eskiden oynadığım oyundu bu. Hala da oynamak istiyorum. Ne güzel bir şey var. Biliyorsun. Biraz da sesini alayım bunu. Allah, ben ücretsiz 500 verdim. Bunu alalım bari. Şurada da bir şey var. Buradakileri hemen sonra. İşte evet. Şimdi amacım 10 tane bulmak ve buraya geçmek. İsterseniz sonra değiştirelim karakterimizi. Ben şöyle çarpacağım. Aa, çarptım. Allah, kutu aldım lan. Evet arkadaşlar. Ay, reklam çıktı ya. Bir reklam çıktı. Oyun sırasında. Reklam ne kesir. Evet. Şimdi karakterimizi değiştirelim arkadaşlar. Değiştirelim karakterimizi. Bir dakika. İşte benim en sevdiğim kostüm budur. Tam bir gücümüz var. Hızlı uçuş gerekiyor. Videomuza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Size çok teşekkür ederim. Azdır. Bize yardım edip like atmayı unutmayın. Biz böyle zengin. Evet. Şu anda Allah. Allah. Allah, düşüyorum. Eyvah, Katar. Katar verecek aslında. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Geberdi lan karakterim. Geberdi.
Ses var. Arkadaşlar, oyun yerine başlıyor. Size özür dilerim ancak bu oyun böyle de. Arkadaşlar, şimdi açılır desem. İlk yeni karakterimiz budur. KKK var yeni gelen, hem de bir karakter. Son anda. Her yer ışıkla parlıyor. Ve burada uçan bir çocuk var. Ve burada da bildiğimiz gibi oyundaki polis. Polis memuru. Biz bir tane suç işlediğimiz için o bizi kovalıyor. Ona göre biraz dikkatli olmalıyız ondan. Eğer biz treninde böyle şekilde sprey yapmasaydık şimdiden bizi kovalamazdı. Yanında iti de var. Anahtar aldım ya. Okay. Arkadaşlar, mıknatıs oldu. Mıknatıs. Unutmayın. Arkadaşlar. Ve anahtarımızı harcayacağım. Ama videomuzu kanalımıza abone olmayı. Evet. Bu sefer de size diyeceğim bir şey var. Biz şu anda 19 abonesiyiz sizin sayenizde. Siz daha da yapın böyle. Her şey bunu eləyin ki bizi xoşlayırsınızsa like atın bize. Evet, dediğime göre şimdi oyunun başına oyun hakkında bahsedelim. Anacığım, anacığım. Anahtarlarım bitti. Alana kadar korkuttum. Bugün içerisinde Çok da güzel zıplıyorsunuz. Bak arkadaşlar, size öğreteceğim kaykayı nasıl. Buraya iki kez vurun. Sonra da kaykay buraya çıkacak. Ve bir yere çarpsanız ay ayakkabıyı almam lazımdı. Evet. Evet. Çok güzel. Sence de bu kostüm havalı değil mi? Ne oldu lan? Niye aşağı düştüm? Tam zıplayıp bunu alacaktım ki yine aynı şey ortaya çıktı. Neden trenler arasında yazmak oluyor? Ben anlamıyorum peki. Yapsaydım ki de yerden gerek kalmasın. Bütün paralar bana geliyor ancak. Ne kadar güzelmiş arkadaşlar. Evet. Çok iyi. Evet. Allah. Allah, başıma gelen canlandı. Biliyorsunuz ki başa gelen canlananda çok kötü. Ben ne yaptım? Yanlışlıkla birdenbire trenin üstüne çıktım. Bu harika oyununu kim oynuyorsa o beyin işleyecektir. Gördünüz mü? Nasıl güzel inceldi bu. Yüklemek. Arkadaşlar ben de yükleyeceğim bunu. Çok güzel bir oyundu. Bilik verecek bana. Ücretsiz bilik. Şimdi buradan çarpı işareti gelsin. Ya da evet, geldi işte. Oyunumuza devam edelim arkadaşlar. Ne oldu? Aa, ben de yanlışlıkla düğmeye basmışım. Ama ne kadar hızlıdır. Ama şimdi bana nasıl geçiyor?
Trenler de biraz ay bir önüme bakamıyorum. Evet. Ve bunu da alan kimi videonun sonuna gelecek. Bunu gördük arkadaşlar. Hepimiz de görmüşsünüzdür. Evet arkadaşlar. Size bu kostümü, her bir kostümün ne kadar olduğunu göstereyim yani. Hep. Bu var. Bunda bu, bu, bu. Bunda şu ve bu var. Bunda bu, bunda bu, bu da bu. Bu da bu, bu da şu, bunda şu. Vallahi şunu almak istiyorum ya. Bu da ninja'dır. Evet, bütün kostümleri gösterdik artık. Videonun sonuna geliyorum arkadaşlar. Hoşçakalın, bay bay.